Önce nazarla ilgili konuşalım. Nazar kelimesi bakmak demektir. Nazar, bakış fırlatmak. İnsanların bir kısmının içinde, bakışlarında etkileme kabiliyeti vardır. Siz ona elektrik mi dersiniz, enerji mi dersiniz, güç mü dersiniz, ışık mı dersiniz, ne deseniz deyiniz. Ama bazı insanların bakışlarında bir etkileme ve vücudu, karşıdakinin vücudunu kontrol etme, sarsma gücü vardır. Biz buna nazar diyoruz. Hazreti Peygamber bu konuda ne demiş? Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam isabetul ayni hakkın diyor. Hazreti Peygamber buyuruyor ki göz değmesi haktır. Peygamberimiz göz değmesi diyor, nazar demiyor. İsabetül ayni, gözün değmesi haktır. İnsanı etkiler diyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Peki Kur'an'da nazardan bahsediliyor mu? Açık şekilde nazar budur demiyor. Ama Kalem suresinin 50. ayeti Bismillahirrahmanirrahim ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemma semi'u zikra ve yekulûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Bu ayeti kerime nazara alimlerin çoğunca delil gösterilmiştir. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim. Neredeyse seni gözleriyle kafirler devireceklerdi. Neredeyse Muhammed. Lemma semi'u zikra. Allah'ın ayetini, Kur'an'ı duydukları anda hasetlerinden, yani kin ve nefretlerinden peygambere bakıyorlardı. Peygamberi devirmek istiyorlardı. Evet, inkar eden o kafirler Kur'an'ı işittikleri zaman düşmanlıklarından, kin ve nefretlerinden, buz ve adavetlerinden dolayı az kaldı ki gözleriyle seni devireceklerdi. Bakış devirirmiş. Bütün bunlara, kıskançlıklarına rağmen diyorlar ki o bir mecnun. Peygamber için ne diyorlardı? Deli. O bir delidir diyorlardı. Oysa Kur'an bütün alemler için zikirdir, öğüttür, hatırlatmadır. Bu ayet işte Kalem suresinin 50 ve 51. ayeti kerimeleri nazara delil. Bu ayetler nazarla ilgilidir demiş. Müfessirlerin büyük çoğunluğu gözle devirmeye işarettir demişler. Demek ki insanların gözle devirebilme kabiliyeti var.
Eğer bir endişemiz varsa nazar değecek diye ne edeceğimizi söyleyeceğim biraz sonra. Nasıl bir yol takip edeceğiz? Ama ey Resulüm, doğrusu inkar eden o kafirler Kur'an'ı işittikleri zaman sana olan düşmanlıklarından ötürü az kaldı ki neredeyse gözleriyle seni devireceklerdi. Hala da senin için o bir mecnun diyorlar. Hem kıskanıyorlar, hem çekemiyorlar seni, hem de sana deli diyorlar. O Kur'an bütün alemler onlar için de zikirdir, hatırlatmadır. Keşke anlasalardı, keşke bilselerdi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.